Biter diye beklesen de bu yol bitmez. Günü düne eklesen de bu yol bitmez. Oy sevdayı kuşatmış nifak, her şey serbest, sevmek yasak. Şaşırdım nereden başlasak, bu yol bitmez. Ağla anam, ağla gülüm, bundan başka dönmez dilim. Biter kavga, biter zulüm, bu yol bitmez. Bigrin daye, bigrin yare, zamanem gelek jare, xelas dibe zulm u zore, vire xelas nabe.